Yakalayamazsın.
Ha böyle.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın.
Kuzenimin kanalı.
Kuzenlerimle birlikte saklambaç oynuyoruz. Seçelim. Sayıştır. İbo küfürlü bir sayıştırma açma lütfen.
Kedi var. Başlattım.
Başlattım.
Bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış. 10 sıfırına 60, 10 kalmış. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıktı.
Ay. Siz saklanın, ben sayıyorum. Ham bakmıyorum, hadi gidin ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50. İşte. Şimdi gidelim onları bulalım. Şimdi buraya bakıyorum. Burada bir hareketlik var sanki. Sanki. Lan kimse yokmuş lan. Ya hayır ya.
Oraya oraya
Bir şey söyleyeceğim. Ben az önce yere düştüm. Bak ayıcığın arkasında biri var sandım. Ayağıma attım. Böyle oldu. Devam ediyoruz. Ama ya ben ebe olmak istemiyorum. İbo ebe olsun. Tamam sen ebe ol.
Ben
Amine Nur. Amineciğim. 50'ye kadar yavaş say. Ben çok yavaş saydım. Şimdi saklanacağım. Az önce burası olmaz.
Sade içerim çünkü uykumun açması lazım.
Allah. Saklanıyorum. Uf. Çok sıkıldım ve mutfak çok doldu. Açtı. Ananı satayım ki. Hayır şimdi. Ben yakalandım. O kısmı çekemedim. Amine sen yakalandın mı?
Hayır.
Neyse. Ebeledim mi ya? Yine mi belemedim? Zor. Şimdi
Anne bu
sayacağım.
şarkı katacak mısın?
Neyse şimdi siz gidin saklanın ve ben yine. Yine benim. Yine ben. Sen de ne diyorsun lan? Şimdi malum yerimize geldik. Hadi git saklan.
Sen
Sayıyorum. Çok yavaş sayacağım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Çok yavaş saydım. Şimdi onları bulacağım. Bak şurada biri var kesin.
Hayır ya, hayır. Of. Amine'yi yakalay. Anasını.
Yok ben böyle.
Hayır. Ya tam diyordum ki Amine'yi yakalayamadım ama İbo'yu yakalayacağım.
Ay kameradan gördüm bir de abi. Ben böyle.
Hayır ya, ben ebe olmak istemiyorum yeter. Amine olsun bir kere bak. Ben oldum, İbo oldu, Amine olacak şimdi.
Şöyle görünüyor bu. Bir baksana.
İbo.
Bir baksana gözüküyor. Git bir git.
Ne güzelmiş lan bizim telefon tutacağımız.
Gözüküyor gözüküyor.
Neyse hadi ya say. Başla.
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Bilmiyorum. Şimdi kamerayı buraya saklayacağım. Buraya. Görmez herhalde. Şöyle.
Evet.
Arkadaşlar. Evet. Kamerayı burada unuttum. Neyse sorun yok.
Ben bakıyorum.
Ne?
İkide bir
Tablet kalbim düşmüş, ver.
Bak bir bak bir bak.
Ne yapacağım? Kuyon. Kılıftan dolayı görünmüyor. Ya bu dur. Dur.
Ebe olan kim? Ben. Bak.
İbo ne ebesi çünkü ben ebeledim. Her tablet kalemim düşüyor. Cebime koyacağım.
Kaçın sayıyorum.
Hadi. Ya bir yere git ya.
Evet. Bir şey çalayım.
Şimdi gidiyorum. Burası olmaz. Şimdi böyle bayağı bir değişik bir yere saklandım. Bekliyorum. Çok sıkıldım ben. Açtı açtı açtı. Ebeleyeceğim. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Ne diyor? Of ya, ebeleyelim. İnşallah Amine'ye de ebeleyemez. Amine ebelenir ve o ebele olur. Ama ben ebe oluyorum ya. Of. Amine'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Aa!
Ne?
Ama yeter. Benim evim olmasın.
Bana ne? Hilemizi içmezsen de bize veriyor.
Ben ebeledim.
Hadi.
Bu arada 3 kişi ya. Of dur ya. Dur yürü git. Ne? Allah aşkına şu kapıyı kapatır mısınız? Neyse.
Hadi.
Tamam gidin. Ah ayağım kırdı. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Evet. 50 çok az değil ya. Neyse. Kolayıma geliyor. Şimdi gidelim bulalım. Şimdi şuradan sesler geldi. Ana. Kamerayı hep sürekli şeyle kapatıyorum ben. La. Şu kılıfla. Neyse bulacağım şimdi. Burada biri var mı? Tam kimse yok. Buldum. Ebe.
Ebelendim.
İbo'yu bulacağım şimdi.
İbo'yu bulacak.
Amine'yi ebeledim.
Tableti unuttum ya.
Koş getir. Koş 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 koş. Oyunumuz bitti çünkü kızdılar bizi çok yaramazız diye. Ama biz yaramaz değiliz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın.
Kuzenimin kanalı.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Bu kadardı. Bay bay.